Başlıyoruz hemen. Bir saniye, hemen bir saniye başlıyoruz. Bir saniye. Bu benim hayatımda en çok kullandığım şey. Bu da hiç kullanmadığım şey. İkisini karıştıracağım sürekli. Ben makyaj çok yapamıyorum. Hemen başlıyoruz arkadaşlar, bir saniye. Tamam. Şimdi enerjim yükseldi. Artık başlayabiliriz. Bugünkü konumuz arkadaşlar çok benim yakından ilgilendiğim bir konu. Erasmus öğrencisi olmak. Ben Erasmus öğrencisiyim. beş aydır Fransa'dayım. Ee, ve çoğu kişi Erasmus'un çok güzel yanlarından bahsediyor. Mükemmel olduğundan bahsediyor. Ama kötü yanlarından ya da zorluklarından bahseden insanlar çok görmedim, rastlamadım. Ve dedim ki ben bunu, bu bende. Arkadaşlar öncelikle Erasmus'un sayısız zorluğu var. Gelmek ayrı, gelmeden önceki süreç ayrı, geldikten sonraki süreç ayrı. Şimdi tek tek bunları değerlendireceğiz. İlk olarak kimse bana vize almanın bu kadar zor olduğunu söylemedi. Ben vize almak için yaklaşık iki iki buçuk ay gibi bir süre uğraştım. Bir sürü evrak topladım. Ve bu süreçte size yemin ederim kimse size yardımcı olmuyor. Yani süreci çok bilen kişi de yok. Çünkü genellikle red yiyorlar vizeden ya da hiç Erasmus'a başvurmak istemiyor insanlar. Çünkü sürecin zorluğundan haberleri önceden var mı bilmiyorum. Benim yoktu. Ee, insanlar kaçıyor ve korkuyor bu süreçten. Yani bu süreçte tek başınıza olacaksınız. Başlangıçta bunu bilin. Ben böyle süreçte e, tanıştığım bir iki insan vardı. Onlarla süreci yürüttüm. Onları aslında onlar bana yardım eder diye numaralarını aldım ama ben o kadar e, hızlı bir şekilde hallettim ki ve çok ileri gittim ki kendi kendime. Onlar bu sefer sürekli Sude burayı nasıl yaptın, Sude şurayı nasıl yaptın falan diye bana sormaya başladılar. Yani ben cahilken o grubun bilge insanı oldum. Çünkü kimse hiçbir şey bilmiyor süreçle ilgili. Neyse tamam, diyelim ki artık vizenizi aldınız. Uçak biletinizi aldınız. Çok rahat süreç, çok rahat. Tabii ki taşınma süreçleri falan var. Yani birincisi koca üç dört valiz şeyi siz yurt dışına çıkaracaksınız. Bu çok zor bir şey bence. Bir. İkincisi geldiniz. En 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 zor şey bu bence. Hiç kimseniz yok burada. Yapayalnızsınız. Ve ben gerçekten yaklaşık bir buçuk iki ay boyunca bir tane bile arkadaş edinemedim. Neden? Birincisi insanlar e, çok öncesinden gelmiş oluyorlar buraya ve kaynaşmış oluyorlar. Benim çevremdeki insanlar o şekildeydi. İkincisi e, yabancı dil problemi. Buradaki insanlar tabii ki kendi ana dilinizdeki gibi yakın olmuyorsunuz ilk zamanlarda. E, sosyalleşmek zor. E, geldiğimde başta İyi bir İngilizce ve kendime güvenen bir İngilizceyle konuşamıyordum. Ama sonrasında arkadaşlar bir şakımaya başladım, inanamazsınız. Şu an gerçekten şakıyorum, susmuyorum. İngilizce daha iyi konuşabiliyorum Türkçeden bazı zamanlarda. Böyle bir seviyeye geldim beş ayda. Ama ilk aylarda dil bilmiyorum. Bir de Fransa'ya geldim ben. Fransızca da bilmiyorum. İnsanlarla İngilizce konuşuyorum, Fransızca cevap veriyorlar. Çünkü insanlar İngilizce bilmiyor. Fransa'da çok büyük bir İngilizce bilmeme problemi var. Bunu bilip gelin. Yani ben çok kez tek başıma kaldım. Yapayalnız kaldım. Hani Türkçem ve İngilizcem yetmedi Fransa'da bana. Ee, zor mu zor? Ee, ve çok pahalı arkadaşlar. Avrupa genel olarak çok pahalı. Ben hibe kazanamadım. Çünkü ben e, İngilizce sınavına girmemiz gerekiyordu bizim Erasmus İngilizce sınavına. Ben o İngilizce sınavından bir gün önce Ankara gezisi vardı. Oraya katıldım. Çok lazımmış gibi. Onun için yaklaşık iki bin beş yüz üç bin euro gibi bir parayı kazanamadım. Bu da yaklaşık şu anki kurla ne kadar ediyor? Hemen bakıyorum. Hazır değilim bakmaya. Çünkü ben bu parayı alamadım. yüz on bin T L ediyormuş. Ben bu parayı alamadım. Ve ben buraya hibesiz geldim. Neyse, diğer bir şeye geçiyoruz. Arkadaşlar Avrupa'nın kağıt işleri, randevu işleri çok karman çurman ve çok karışık ve çok kimse size yardım etmiyor. Gittiğiniz yerlerdeki insanlar İngilizce de bilmem, bilmiyor oluyor. Yani ben Fransa üzerinde konuşuyorum. Ama bir evrak, bir dosya. Mesela ben yurda çıkmak için yaklaşık iki ay öncesinden bir sürü evrak topladım. Her şeyinizi kanıtlıyorsunuz ki bir şey yapasınız burada. Evrak işleri çok zor ve garip bir şekilde İngilizce değil, her şey Fransızca olduğu için İngilizce bir kaynak yok. Her şeyi çeviriyorsunuz. Yani ben e, dosya çevirmekten ve bir şeyleri çevirmekten Fransa'da Fransızca öğrendim yanlışlıkla tamamen. Yoksa Fransızca çok zor bir dil ama şu anda mesela bir kağıdı çevirmeden anlıyorum ne yazdığını. Çünkü ben beş aydır evrak çeviriyorum burada devamlı olarak. Şu çok doğruymuş. Yani çok çok üzgünüm bunun doğru olduğunu ama e, saat yedi, yedi buçuk gibi bütün yemek yeme yerleri kapanıyor Avrupa'da genel olarak. Yani ben e, dört beş ülke gezdim şu ana kadar e, Avrupa'da olduğum zamanlarda. on ikide acıktınız diyelim. Hiçbir şekilde yemek yeme yeri açık değil, yok. Yani gece çıkıp bir çiğ köfte yiyemiyorsunuz. Geceleri çıkıp çiğ köfte ayran yapmayı o kadar özledim ki size anlatamam. Yani hani o benim şu an mesela Türkiye'ye döndüğümde ilk yapacağım şey gece ikide, tam saat gece ikide çıkıp çiğ köfte ve ayran almak. Çünkü gece iki olması önemli. Çünkü gece olmadan bakın saat sekizde bütün her yer kapanıyor. Ve yemekleri çok güzel değil açıkçası. Hani öyle aman aman bir yemekleri, aman aman bir yemek kültürleri yok. Kahvaltıda bile zaten kruvasanın yanında kahve içiliyor burada ve ben de buna alıştım. Hep eleştirdim böyle kahvaltı mı olur diye ama hani başka bir opsiyonunuz olmadığı için kruvasan ve kahve alıyorsunuz ve o şekilde bir kahvaltı yiyor, yapmış oluyorsunuz. O kadar da güzel bir kahvaltıları da yok. Kruvasanları güzel, bayağı güzel. Özellikle Nutellalı kruvasan çok güzel. Her gün yiyorum neredeyse.
Onlar zaten bir şeyleri yok. Fransa'da özelinde konuşuyorum. Diğer e, Avrupa ülkeleri çok bir bilgim yok. Yaşamadım orada. İlk zamanlar gerçekten ben dedim ki ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm dedim. İlk geldiğimde ben her gün bunu diyordum ve her gün Türkiye'deki arkadaşlarımı, Türkiye'deki ailemi, Türkiye'deki yakın dostlarımı her dakika arıyordum. Ne yapıyorsunuz? Ben sıkıldım. Ne yapıyorsun? Çünkü eve tıkılmıştım ve geldiğimdeki hava şartları çok kötüydü. Ne oluyor ya? <laughs> Ben şu an ne yapıyor bu? Ama sonrasında alıştım mı var ya, burayı bırakamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir garip bir girdabı var. Mesela ben şu an olmuş olduğum şehre aşırı alıştım da Fransızcayı da anla, anlıyorum şu an. Ee, o yüzden burası beni çok mutlu etmeye başladı. E, o başlangıçta kuramadığım arkadaşlıklar zamanla derinleşmeye başladı ve şu anda çok yakın olduğum arkadaşlarım var, e, yabancı. Ve farklı kültür ve farklı dillerde oldukları için bana inanılmaz şey katıyorlar. Yani onların kültürlerini öğreniyorsun, dilleriyle ilgili bazı şeyleri öğreniyorsun. Mesela İspanyol bir sürü arkadaşım var. Hani İspanyolca bir şeyler öğrendim. İspanyol kültürüyle ilgili bir şeyler öğrendim. Meksikalı arkadaşlarım var. Almanya'dan gelen arkadaşlarım var. İngiltere'den gelen, Amerika'dan gelen, işte daha sayamadığım, aklıma gelmeyen bir sürü Prag'dan gelen arkadaşlarım var. Hani biz uluslararası öğrenciler olarak aşırı kaynaştık ve e, şu an mesela burayı nasıl bırakacağımı düşünüyorum. Tamam, yemek yiyemiyorum, karnım aç. Ama buradaki kurulan arkadaşlıklar da gerçekten bir farklı bir tadı, farklı bir lezzeti oluyormuş. Onu fark ettim. Akıllara gelen en büyük soru. Değer mi? Bu kadar zorla, bu kadar çileye, bu kadar bilinmezliğin ortasına girmeye değer mi? Bence değer. Bence değer arkadaşlar. Hiç yoktan Fransızcayı öğrendim. Şu an orta seviye bir Fransızcam var. Hiç yoktan bir sürü uluslararası ilişki, uluslararası arkadaşlarım oldu. Hiç yoktan farklı bir ülkede yaşadığımı kendime kanıtladım ve kendime güvenim geldi. Ve bir sürü ülke gezdim ben. Sadece Fransa'da durmadım. Geçen ay İspanya'daydım. Geçen hafta Belçika'daydım. Paris'e gittim. Hani boş durmadım ve bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştım. Ve Avrupa'da eğer Schengen vizesi alıyorsanız bütün her yere gidebiliyorsunuz zaten. Hani Avrupa'nın her ülkesine gidebiliyorsunuz. Mesela ben e, haftaya Danimarka bileti aldım. Hani gerçekten e, inanılmaz ve hayatınızda bir daha hiç tecrübe edemedi, edemeyeceğiniz şeyleri Erasmus'ta tecrübe edebiliyorsunuz. Ve bir sürü insanla tanışıyorsunuz burada. Bence kesinlikle bu riski alın. Bu yolda tek başına olsanız bile gerçekten değiyor. yüzde yüz değiyor ve ben bütün kaynakları e, YouTube'dan araştırdım. Mutlaka YouTube'u kullanın vize alırken, Erasmus tercihi yaparken, okulu araştırırken.
Bu kadardı videom. İzlemiş olduğunuz için, e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, gerçekten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sorunuz falan olursa bana yazabilirsiniz yorumlardan. Gerçekten. <coughs> Birazcık hastayım. Ee, eğer bir yanlış bir e, tezde bulunduysam bunu çürütebilirsiniz dilediğinizce. Bunlar kendi tecrübelerimde. Umarım e, sorularınız eşliğinde daha farklı videolar çekerim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.